Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin. Geçen videomuzda yapışkansız rebant sanırım. Onlarla bu süslerden yapmıştık. Bu videomuzda ise Scooby Doo ipleriyle anahtarlık yapacağız. Direkt yapımına geçiyorum.
Video. Video.
İki tane Scooby Doo
Video, video.
ipi lazım. İster aynı renk, ister farklı renk kullanabilirsiniz. Şimdi sonradan bir de bunların dörtlüsünü falan göstereceğim. Şimdi
Hazır mısın?
ikisini de
Hazır mısın? Bitti.
şöyle bir dakika.
Hazır mısın?
<clears throat> Böyle uçlarına eşit şey getiriyoruz. Ve şöyle ikisini de şu taraflarını eşit olacak şekilde böyle çember yapıyoruz.
Kareli. İki de yapalım. İki de mavi olsun.
Şimdi anahtarlığı hangisini takmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ve buna normal bir düğüm atıyorsunuz. Şöyle
Ne kapattı bu şimdi?
bir dakika. Evet, şu böyle yukarıya da aşağı doğru yaparak istediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Şimdi geçelim yapılışına. İlk yerleri biraz zor olabilir arkadaşlar. İlki sizi biraz uğraştıracak ama sonradan birinci adım yaptıktan sonra diğerlerini kolaylıkla yapacaksınız. Şimdi yeşilleri şöyle karşı karşıya gelecek şekilde, beyazları da böyle karşı karşıya gelecek şekilde ayırıyoruz. Ardından ya yeşil ya yeşili ya da beyazı seçip şöyle karşısına doğru bir çember oluşturuyoruz. Ardından diğer yeşilde de çember oluşturuyoruz. Ama hep karşı tarafa doğru yapmanız lazım. Şimdi şöyle baktığınızda bu değil de bu çember arkada gözüküyor. O zaman bu ipimizi şu arkadaki çembere sokacağız.
Ve diğer ipimizi de diğer çembere sokacağız. Ama tam ona dönük yerden sokmanız önemli. Eğer yapmazsanız ipiniz dönebilir ya da düğüm olmayabilir. Ardından şu birbirine yakın olan ipleri tutup hepsini aynı anda beyaz yeşil beyaz yeşil tutup aynı böyle çekiyoruz.
Şey. A A A A.
Bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil. Bu şekilde. Tam olmadı, yapamadım.
Helal.
Ama yine de olabilir. Şimdi zaten bu ilk adım yaptıktan sonra karşısında beyaz yer gözüküyor.
Nasıl yap?
O karşı tarafa böyle atıyorsunuz. Demin yeşil kullanmıştık hatırlarsanız. Bu sefer beyazı kullanıyorum. Hiç fark etmez. İster yeşil kullanın, siz ister beyazı. Ben şimdi kendi renklerime göre şey yapıyorum ama siz kendi seçtiğiniz renklere göre yapabilirsiniz. Şimdi yine deminki gibi yapıyorsunuz. Eğer arkadaşlar yaparken çok sıkı yaparsanız gevşemez. Şöyle göstereyim. Bunu yana çekelim. Böyle sıkı olur. Ama süs açısından çok güzel görünür.
Neden mi?
Ve fazla gerilmiyor. Ama güzel, çok güzel duruyor. O açıdan iyi.
Sen de bir faaliyet gibi bir şey var.
İşte arkadaşlar bunu böyle yapa yapa işte ipte fazla kalan kısımlar olana kadar yapıyorsunuz.
Faaliyet gibi bir şey.
İşte yapıyorsunuz, ardından işiniz bitince de anahtarlığınıza takıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.